Ladies and gentlemen, please stand up to show respect for the national anthems. Bayanlar baylar, sizleri ulusal marşlara saygı duymak için ayağa davet ediyorum.
155'e öbürünü aldım. Ekran kartı falan ayrı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin golü, golü atan oyuncu 7 numara. Milli takımımızın golü, Gol atan oyuncu.
Birleşik Devletleri'ni alkışlıyoruz efendim, kutluyoruz. Şu anda Sayın Valim Yönetim Kurulu toplu bir
Final oynadık. İyi de oynadık. Finalde iyi de oynadık. İyi de mücadele etti çocuklar. Güzel bir maç oldu. Yani bundan önce de yine final oynadık. Evvelki sene de final oynadık. Ama önemli olan burada tabii ki final oynamak iyi. Yani üst üste istikrarlı olarak hem final oynamış oluyorsun.
Bunlar hep bir tecrübe tabii. Önemli olan burada oyuncuların gelişimleri, gelişim süreçlerini iyi tamamlamaları. Bu turnuvalar, bu maçlar çocuklara hepsine birer tecrübe oluyor. Burada hem kendi eksiklerini görmüş oluyorlar, hem rakipleri tanıyorlar, uluslararası oynayacakları, bundan sonra da oynayacakları, rakipleri yakından tanıyorlar, görüyorlar. Kendi artılarını, eksilerini test ediyorlar. Daha sonrasında da tabii eksiklerini tamamlayıp, eksiklerini özel antrenmanlarla tamamlayıp kendilerini daha iyi pozisyona getirmek bir sene sonra, iki sene sonra. Bu turnuvaların en güzel tarafı o. Oyuncuların burada tecrübe alması, oynadıkları oyunda beraber rakip takım nasıl oynadıklarını da görüyorlar. Bunlar hep çocuklara uluslararası tecrübe oluyor. Bundan sonra da bir üst gruplara çıktıklarında, daha üst gruplarında oynadıklarında da, yani bu maçları oynadıkça da tabii ki daha fazla tecrübe alıp ileriki dönemde de hepsine faydası olacak bunun. Üst üste yediğimiz iki golde de bir anlık bir konsantrasyon eksikliği oldu. Çok kısa anda üst üste goller geldi. Bir an konsantrasyon eksikliği oldu. Aslında oyuna iyi başlamıştık. İkinci yarı başlangıcında iyi başladık. Daha sonra işte dediğim gibi o konsantrasyon eksikliğinden iki gol yedik ama daha sonra tekrar toparlandık. Rakip alana topu daha fazla taşıdık ve pozisyonlara da girdik. Pozisyon da bulduk. Tabii olmadı. Yani bu sonuçta güzel bir mücadele oldu. Burada Amerika'yı da tebrik edelim. Bundan önceki senelerde Amerika'nın en iyi takımı diyebilirim. Yani geçen senelere nazaran çok daha iyi bir ekip bu 98 grubu. Ha bundan önce 97 grubuyla da oynadık Amerika'yla. 96'yla da oynadık ama bu grupları, 98 grupları daha yetenekli oyuncularla hem fiziksel açıdan hem teknik olarak daha yetenekli oyuncuları vardı. Daha takım olarak hem bireysel yetenekleri olup hem de takım olarak daha organize olan bir takımla oynadık. Yani şimdi bugün bu maç televizyondan da verildi tabii. Kulüp antrenör arkadaşlarımız da izlemişlerdir. Onlar da görüyorlardır. Burada rakibin hem fizik olarak hem oyun olarak hem teknik kapasite olarak oyuncularını onlar da izlemişlerdir. Bir de kendi kulüplerinde oynayan oyuncularla işte rakip olarak oynadığımız Amerika ile aradaki farkı burada kıyaslama yapabilirler. Kıyaslama yapabilirler ve burada tabii eksik yönlerini görüp kendi oyuncularımızın kulüpte ekstra antrenmanlar, ekstra, ekstra özel çalışmalar yaptırabilirler. Yani biz de çok fazla oyuncularla birlikte olamıyoruz tabii. Bu kısa dönemlerde, kamplarda birlikte oluyoruz. Kulüpte oyuncularla antrenör arkadaşlarımız daha fazla birlikte oldukları için orada tabii ki daha zamanları olduğu için işte bu ekstra eksik yönlerini gördükleri oyunculara ekstradan antrenman yaptırabilirler.